Derin Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz gençler. Sizlerle birlikte bugün e, kombinasyon, şekilli kombinasyon sorularını çözeceğiz. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından birisi. Ben de sizlere farklı şekilli kombinasyon sorularını bugün e, göstereceğim arkadaşlar. Birkaç farklı soru tipini e, çözeceğiz sizlerle. Hemen fazla lafı uzatmadan geçelim. Şekil birde Ee, şu birinci sorumuzda şekilde D ve K doğruları üzerine belirtilmiş sekiz noktadan sekiz noktadan D ve K üzerine belirtilmiş sekiz noktadan e, bir köşesi C olan kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. Yani bir köşesi C olacakmış, diğer köşelerini e, bir köşesi C olacakmış, diğer köşelerini bizim seçmemizi istiyor. Şimdi bir köşesi eğer C olacaksa diğer iki köşeyi biz belirleyeceğiz. E, toplamda ne kadar nokta var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane nokta var. Ancak bir tanesi zaten belli, o C noktası. Yani bize yedi nokta kalıyor. Tüm durumdan olmayacak durumun kombinasyonunu çıkartacağız. Yani yedi noktadan biz iki nokta seçeceğiz, öyle değil mi? yedinin ikili kombinasyonu diyelim. Şimdi yedi noktadan iki, iki e, tane nokta seçeceğiz. Ancak e, bir nokta bir, bir tanesi C noktasıysa e, iki noktayı buradan seçemeyiz arkadaşlar. Yani A, B ve D noktalarından A, A, B ve D noktalarından iki tane seçemeyiz. Yani D doğrusundan zaten bir tane seçmişiz. Hani taban D doğrusu olsa bile iki tane buradan e, nokta seçemeyiz. Seçemeyeceğimiz, yani olmayacak durumu e, tüm durumdan çıkartırsak istenilen durumu elde edeceğimiz için, yani üçün ikili kombinasyonu neden üç? Çünkü burada C noktası haricinde bir, iki ve üç nokta var. üç noktadan iki tanesini seçtik. Ee, bunun da sonucu ne oluyor? yedinin ikili kombinasyonu yirmi bir. Ee, üçün ikili kombinasyonu da üç. Ee, bunu bundan çıkartacağız tabii. Yanlış yazmışız. Farkını alıyoruz. Tüm durumdan olmayacak durumu çıkartıyoruz. yirmi birden de üç çıktığında arkadaşlar cevabımız on sekiz oluyor sanırım. O da D seçeneği. Şimdi ne yaptık bu soruda? D ve K doğrularında sekiz nokta verildi. C noktasında zaten bir üçgenin köşesi olduğunu belirtti. E bize kaç nokta kaldı? yedi nokta. E yedi noktadan eğer üçgenin bir noktası belliyse biz iki nokta seçebiliriz. yedinin ikili kombinasyonunu aldık. Sonra baktık ki A, B ve D noktalarından bir nokta daha iki nokta seçemeyiz. Yani D doğrusunda zaten bir nokta seçilmiş. Maksimum D doğrusundan bir nokta daha seçebiliriz. E olmayacak durum, yani üçün ikili kombinasyonunda tüm durumdan çıkarttığımızda istenilen durumu elde etmiş olduk ve cevabımızı on sekiz bulduk arkadaşlar. Hemen yan taraftaki ikinci sorumuza geçelim.
Şekil on beş, şekil, şekilde on beş tane eş kareden oluşmaktadır diyor. E, taralı kareyi kapsayan kaç dikdörtgen vardır? Bakın böyle baktığınız zaman direkt geometri sorusu gibi geliyor değil mi? Yani kombinasyonla çözülüp çözülmeyeceğini aslında sınav heyecanı ile bile anlayamayan birçok öğrenci olur. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada ben bakıyorum ki buradan bir, bir, iki, üç. Buradan da bir, iki, üç. Yani e, sağ ve sol kenarlardan üç farklı seçeneğim var. üç farklı seçenek seçebiliyorum. Öyle değil mi? Yani üçün birli kombinasyonu. Diğer bu, bu taraftaki e, çizgilerden kaç tane seçebilirim? bir, iki, üç tane seçebilirim. Yine üçün birli kombinasyonu. Yine üçün birli kombinasyonu. E, peki üst kenardan kaç tane seçebilirim? Üst kenardan kaç tane seçebilirim? O da yine bir, iki ve üç oluyor arkadaşlar. Yine üçün birli kombinasyonu diyorum. üçün birli kombinasyonu diyorum. Ancak e, alt kenardan sadece burayı seçebilirim. Neden sadece burayı seçebilirim? Eğer burayı seçersem kapsamaz. Yani buradaki taralı olan, maviye boyanmış olan e, amacımız kareyi kapsayacak dikdörtgenler oluşturmak. Hemen birkaç örnek çizelim. Mesela şu bir kapsayan çizdik. Veya şu, şu. İşte bunların sayısını buluyoruz arkadaşlar şu anda. E, alttan da birim birlisi, yani bir tane, bir tane seçebiliriz. Birim birlisi. E, ne oldu sonucumuz? üç çarpı üç çarpı üç çarpı birden cevabımız yirmi yedi oldu. Şimdi bunu biraz daha açıklayalım. Cevabımız yirmi yedi oldu. Ne yaptık? Şu mavi kareyi, mavi kareyi şöyle bir temizleyelim ilk önce. Ee, yirmi yedi bulduk cevabı. Şöyle temizleyelim bir. Bunu biraz daha açıklayalım arkadaşlar size. Şimdi buradan üç farklı sağ ve sol, yani şu karenin sağından ve solundan üç farklı seçime, seçim yapabiliriz. üç farklı seçim, bir, iki, üç. Aynı şekilde buradan da sağından da üç farklı seçim yapabiliriz. Tabii ki buradan da bir, iki, üç tane seçebiliriz. Neden burayı seçmiyorum? Çünkü burayı e, yine buradan da üç farklı seçim yapabiliriz. Tabandan kaç tane seçim yapabiliriz arkadaşlar? Tabandan kaç tane seçim yapabiliriz? Sadece bir tane seçim yapabiliriz. Çünkü bunu eğer üstten alırsam kapsamaz. O yüzden e, cevabımız yirmi yedi E seçeneği olmaktadır. Diğer sorularımıza bakalım.
Ee, yukarıdaki şekilde e, birbirine eş otuz kareden oluşmuştur. Buna göre şekildeki dört dikdörtgenlerden kaçının e, bir köşesi P noktasıdır? Yani bir, burada bir köşesi P olan, bir köşesi P olan e, dikdörtgenler belirleyeceğiz arkadaşlar. Bu P noktasını bir köşesi kabul edecek. Şimdi hemen bir e, rengimizi değiştirelim. Şimdi burada kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani P noktası haricinde buradan beş tane. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi eğer bunu bir köşesi kabul edecekse muhakkak bir köşesi de muhakkak bir köşesi de şu çizdiklerimden birinde olması lazım. Yani şu yatay doğrudan birinde olması lazım. Diğer köşesi de diğer köşesi de muhakkak e, şunlardan birinde olması gerekiyor. Öyle değil mi? E bizim seçeceğimiz iki tane nokta kaldı. Dikdörtgenin iki köşesi zaten belli. Dikdörtgenin iki köşesi belli. Diğerlerinden de ne kadar seçebiliriz? Arkadaşlar altıdan bir tane seçebiliriz. Yani altı tane noktadan bir tanesini seçebiliriz. iki tane seçecektik zaten. Diğer beş tane dikey olandan da bir tane nokta seçebiliriz ki dikdörtgen olsun. Zaten iki noktası belli. P'yi vermiş. Diğeri de yine bunların üzerinde olmak zorunda. E, altının birlisi kombinasyon beşin birlisi diyoruz. Bunun da cevabı sanırım otuz yapıyor ve cevap C seçeneği arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Umarım anlamışsınızdır. Biraz karmaşık gibi görünüyor ama aslında e, temeline baktığımızda çok da karmaşık, çok da zor sorular değil. Sınavda fazla zamanınızı almadan çözebileceğiniz sorular. Şimdi dördüncü sorumuz, bu soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde görülen A, B, C noktalar vermiş. Noktalarından üç tanesini seçilecektir diyor. Seçilen üç grup, üçlü grupların kaç tanesinde noktalarından yalnız ikisi hem üçgen, bakın burası önemli, hem de çember üzerindedir diyor. Yani üç tane biz nokta seçecekmişiz. Ee, bu üç seçtiğimiz noktadan iki tanesi, bu üç seçtiğimiz noktadan iki tanesi arkadaşlar hem üçgende hem de çemberde. Hem üçgende hem çemberde olan kaç tane nokta var? Ee, B noktası var, I noktası var, H noktası, F noktası, C noktası, E noktası, iki, dört, altı nokta var. Yani bu altı noktadan biz iki tane mi seçeceğiz? Evet, altıdan iki seçeceğiz. E, diğeri de yani diğer noktalardan da A, G ve D noktalarından da o zaman geriye kaç nokta kalıyor? bir kalıyor. Üçünde birlisi diyeceğim çünkü üç tane nokta var. Bu soru daha basit. Öbür sorulara göre zor gibi görünüp e, bu da üçün birlisi diyeceğim ve cevabımızı bulmuş olacağız. altının ikilisi kombinasyon e, on beş arkadaşlar. on beş çarpı üçten e, üçün birlisi de üç zaten, on beş çarpı üçten cevap kırk beş oluyor. O da E seçeneği.
Şimdi bu gördüğünüz son soru, yani dördüncü sorumuz, diğer sorulardan sanki daha zormuş gibi görünen ancak daha basit sorular. Umarım anlamışsınızdır. Dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Daha çok soru çözüm videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtin arkadaşlar veya hangi soruyu anlamadıysanız yorumlarda belirtin, tartışalım sizlerle arkadaşlar. Onun dışında E, videolarımızı izleyen kesimin yüzde altmış yüzde yetmişlik kısmı hala abone değil. Onlar da abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.